Gençler merhaba. Karmaşık sayı kavramından devam ediyoruz. Evet. Bir tanım yazacağım. A ve B reel sayı gençler. İ neydi gençler? Sanal sayı birimi. İ neydi gençler? Sanal sayı birimi olmak üzere. Z eşittir A artı I çarpı B. Evet. Biçimindeki sayıları ne deniyormuş gençler? Karmaşık. Parantez içerisinde gençler bazen de kompleks sayı denir. Evet. Bu bir sayı kümesi oluyor gençler. Karmaşık sayılar kümesi C ile gösteriliyor. Karmaşık sayılar kümesi gençler C ile gösterilir. Şimdi biz bunu sembolik olarak da şöyle gösteriyoruz gençler. C diyoruz. Karmaşık sayıları birazdan ifade edeceğiz. Z ile gösteriyoruz gençler. Öyle Z sayılarından oluşur ki Z eşittir A artı I B diyoruz veya B I diyoruz gençler. Evet, burada ve <clears throat> A ve B ne oluyordu gençler? Reel sayı. Şimdi burada gençler aslında bizim yaptığımız, bildiğimiz bir şey var bizim. Analitik düzlem. Şimdi biz burada gençler bakın x eksenle reel eksen diyoruz. Y eksenle sanal eksen diyoruz. Ya da imajiner eksen de deniyor gençler. Bakın sanaldan bir şey çağrışmıştır. Sanal alem diyoruz biz değil mi? Yani bilgisayar alemi oluyor gençler. Burada bilgisayardaki görüntüler oluşurken nelerin kullanıldığını anladınız herhalde değil mi? Karmaşık sayıları kullanıyoruz. Biz A virgül B diye yazdığımız ifadeyi şöyle A artı I çarpı B şeklinde yazıp aslında neyle ifade etmiş oluyoruz? Bir karmaşık sayı ile ifade etmiş oluyoruz. Yani düzlemdeki tüm noktalar nelere karşılık geliyor aslında gençler? Bir karmaşık sayıya karşılık geliyor.
Bunlarla bilgisayar ekranında görüntüler elde edildiği için sonsuz tane nokta kullanılarak, bir sürü nokta kullanılarak gençler. Onun için bu aleme de ne diyoruz biz? Sanal alem. Şimdi buraya bakalım. Reel eksenimiz ve imajiner eksenimiz var gençler. Biz buradan z eşittir. Bu sayıyı yazdık ya, a artı b i diye yazdık diyelim. Veya i çarpı b, çok önemli değil. Evet. Buradaki şu a'ya biz bu karmaşık sayının reel kısmı diyoruz gençler. Reel z diye gösteriyoruz bunu. Şuradaki i'li terime imajiner kısım diyoruz. Ve onu da imajiner z ile gösteriyoruz, tamam mı? İ'li terim ne oluyor gençler bizim için? İmajiner kısım veya sanal kısım diyoruz. A'ya da reel kısım diyoruz. Ona da neyle gösteriyoruz gençler? Reel z ile ne yapıyoruz? Bu şekilde ifade ediyoruz. Bu kompleks sayılar gençler reel sayıların daha büyük bir küme. Yani reel sayılar kümesinden daha büyük bir küme. Onu da kapsıyor bakın. İçine alan bir küme, anladınız mı? Yani karmaşık sayılar kümesi şu anda gördüğümüz en büyük sayı kümesi olarak karşımıza çıkmış oldu. Evet. Şimdi bununla ilgili örnekler alacağım gençler. Bakalım. Evet. Aşağıda verilen sayıların reel ve sanal kısımlarını bulalım demiş gençler. Z1 sayısına bakın. 4 artı 3i. Basit bir örnek görüyorsunuz. Burada gençler bu reel kısmı. Reel Z1 diyoruz. Z1 sayısının reel kısmı ne olmuş oluyor? 4. Bu Z1 sayısının imajiner kısmı da ne olmuş oluyor gençler? İ'li terimin katsayısı ne olmuş oldu? 3. Şimdi gelelim Z2 sayısına gençler. Eksi 4 eksi i çarpı kök 3. Şimdi gençler buradan reel Z2 dediğim zaman yani Z2 sayısının reel kısmı ne oluyor gençler? Eksi 4. İ'li terimin katsayısı işaretine de dikkat ederek söylüyorsunuz. İmajiner Z2'de ne olmuş oldu gençler? Eksi karekök 3 oldu. Şimdi Z3 sayısına geldiğimiz zaman gençler 5. Aslında 5 artı nedir? Bu 0i'dir. Tamam. Buradan reel kısmı bu Z3 sayısının gençler 5 olur. Görüyorsunuz. İmajiner kısmı ne olur gençler görüyorsunuz? 0 olur. <clears throat> Şimdi devamında Z4 sayısı var gençler. Bakın 3i şeklinde tanımlanmış, görüyor musunuz? Aslında bu 0 artı 3i demektir. Yani 3i'li bir sayının reel kısmı ne oluyor gençler? 0 oluyor. Evet. İmajiner kısmı da ne olmuş oluyor gençler? Evet. Ne olmuş oluyor? 3 olmuş oluyor. Mesela buradan bunu ayrıştırıp 9 bölü 4'e ne şeklinde göreceksiniz gençler? 1 bölü 4 şeklinde göreceksiniz. Buradan da ayrıştırıp 0'a 0 görebilirsiniz. Yani diğerlerini örneklemeye gerek yok. Evet. Şimdi karmaşık sayıların eşitliği dedik gençler. Şöyle bir ifade yazalım. Z1 eşittir gençler A artı İB Ve Z2 eşittir gençler C artı ID diyelim şöyle. Evet. Karmaşık sayıları eşitse, bu kavram da kolay gençler. Karmaşık sayıları eşitse. Evet. Reel ve sanal kısımlar birbirine eşitlenir. Reel ve sanal kısımlar. Yani imajiner de diyebiliriz gençler. Sanal kısımları birbirine eşitlenir. Bunları birbirine ne yaptık gençler? Eşitlemiş olduk. Yani şöyle diyoruz biz. Z1 eşit Z2 ise gençler ne olmuş oluyor? O zaman A ve C eşit oluyor. Bakın reel kısım deyince burada şimdi A artı IB eşittir C artı ID demiştik ya gençler. O zaman şu A C'ye B de neye eşit olmuş oluyor? D'ye eşit olmuş oluyor. Basit bir kavramdı gençler. Şimdi örnek vermiş burada. Karmaşık sayılar eşitmiş gençler. Yani 4 eksi x i sayısı y artı 5i sayısına eşitmiş. O zaman görüyorsunuz. Y'miz 4 oluyor gençler. Buradan da katsayısına dikkat edin. Eksi x 5'e eşit olur. X ne olur gençler? Eksi 5. Buradan bize x kare artı y kare toplamını sormuş gençler. 4'ün karesi artı eksi 5'in karesi 25. 16'dan kaç yapar cevabımız gençler? 41 olarak bulunmuş olur. Şimdi bu karmaşık sayıya bakalım gençler. Ayrıştıralım bunu. Bakın m artı 2 bölü 3 bunun reel kısmı olur gençler. İmajiner kısmı da şöyle olur. Ayrıştırdığımız zaman m eksi 1 bölü ne olur? 3. Bunun imajiner kısmı yani şu kısım m eksi 1 bölü 3'ün ne olduğu söylenmiş gençler. 2'ye eşit olduğu söylenmiş. Buradan m kaç olur? 7 olur. Gerçel kısmını bulunuz demiş. Yani reel kısmı ne bunun? M artı 2 bölü 3. M'e ne veriyoruz gençler? 7 verdiğimiz zaman 7 artı 2 bölü 3'ten reel kısmımızda ne olarak bulmuş oluruz? 3 olarak bulmuş oluruz. Evet. Yani şurası bu sayının ne kısmı oluyor gençler? Reel kısmı oluyor. Burası da imajiner kısmı oluyor. Evet. Şimdi buradan gençler Z1 ve Z2 eşit demiş. Bakın şu kısmı bir çözelim. Eksi 2a artı 12i gençler neye eşitmiş bakalım.
4A i'yi bu tarafa yazmış. Çevirelim gençler. B artı 4A çarpı i yazalım biz şöyle, tamam. Reel kısmı reel kısmı, sanal kısmı sanal kısmı eşitledik. Yani buradan ne olur gençler? Eksi 2A eşit B olur. Bir de 4A eşit 12 olur. A kaç olur gençler buradan? 3. A'ya 3 verdiğiniz zaman da gençler B kaç olur? Eksi 6. Buradan B değerini soruyordu. Yine buradan M ile N'nin çarpımını sormuş gençler. Bu sayı 0'a eşitse burası da 0'dır, burası da 0'dır. Yani bu aslında 0 artı 0 i'dir. O zaman 2m eksi 3 de 0'a eşit olacak gençler. 3n eksi 4m de ne eşit olacak? 0. Buradan gençler m ne olur? Bakın 3 bölü 2. Buradan yerine koyalım. 3n eşittir neydi? 4m'de gençler. Buradan m'in yerine 3 bölü 2'yi yazarsanız gençler şöyle. 3'ler de gider. 4 ile 2 de sadeleşir. N'i de kaç olarak bulursunuz? 2 olarak bulursunuz. Evet, bize m çarpı n'yi sormuş gençler. Yani 3 bölü 2 çarpı 2'yi sormuş. Evet, buradan da bu çarpım ne eşit olmuş olur? 3'e eşit olmuş olur. Evet. Şimdi bir karmaşık sayının neyi dedik gençler? Eşleniği. Evet. Karmaşık sayının neyine geldik? Eşleniğine geldik. Evet. Karmaşık sayının eşleniği ile ilgili yorum yaparken gençler, i'li terimin yerine neyini değiştireceğiz? İşaretini değiştireceğiz. Şöyle bir kavram olarak bunu yazayım ben. A ve B eleman reel sayı gençler. İ de neydi? Sayı, sanal sayı birimi. İ sanal sayı birimi. Evet. Olmak üzere. Gençler, Z eşittir A artı B'yi. Karmaşık sayısı verildiğini, evet. Karmaşık sayısının eşleniği diyelim. Karmaşık sayısının eşleniği. Şu şekilde gösteriliyor gençler. Üzerine bir Z işareti çizgi koyuyoruz. Şöyle eşlenik Z diyoruz biz ona. Daha güzel desin. A eksi B i oluyor. Yani o aslında şöyle oluyor. Köklü ifadelerdeki eşlenik ifadesi var diyor. Ona biraz benziyor gençler. Evet. A eksi B şeklinde ne yapıyoruz? Biz gösteriyoruz gençler bunu. Şekil olarak da şöyle görebiliriz gençler.
Şimdi buraya ne demiştik? Biz reel eksen demiştik. Buraya imajiner eksen demiştik gençler. Buraya A diyelim. Buraya B diyelim. Buraya eksi B diyelim. Şurada oluşan gençler görüyor musunuz? Burada oluşan Z eşittir A artı B i sayısı. Burada oluşan gençler bunun eşleniği oluyor. Güzel. A eksi B. Yani i'li terimin neyi değişmiş oluyor gençler? İşareti değişerek karmaşık sayının neyini bulmuş oluyoruz? Eşleniğini elde etmiş oluyoruz. Şimdi verilen karmaşık sayıların eşlenikleri istenmiş gençler. Z1'e bakalım. Z1 sayısı 4 artı i gençler. 4 artı 3i. Buradan ise gençler bunun üzerine ben bir çizgi koyarsam şöyle eşleniği diyeceğiz ya. 4 eksi 3i olacak. Şimdi Z2'ye bakalım gençler. Eksi 4 eksi i çarpı kök 3 demiş. Bunun eşleniğini aldığımız zaman gençler Z2'nin üzerine eşlenik Z diyoruz. Eksi 4 aynen kalıyor. Artı i çarpı kök 3. Yani i'li terimin işareti değişiyor gençler. Sonra bakıyorum 3i sayısı var orada mesela. Z3'e bakalım. 5. Bunun gençler i'li terimi var mı? Yok. Yine eşleniği de kendisi olacak. Şimdi Z4'e bakalım gençler. 3i sayısı var. İ'li terim işareti değişecek ya. Eşlenik Z4 dediğimiz zaman ne olacak gençler? Eksi 3 olarak bulmuş olacağız. Evet. Bir de Z6'yı alalım. <clears throat> Z5 gözüküyor zaten. 9 bölü 4 artı 1 bölü 4 i şeklinde yazıyoruz gençler bunu. Bunun eşleniğini bulurken de 9 bölü 4 eksi 1 bölü 4 i şeklinde ne yapmış oluyoruz? Bulmuş oluyoruz. Evet, şimdi gençler bu z sayısı var burada. Bakın z eşittir bir denklem konulmuş. Güzel bir soru bu. Z eşittir 2 eşlenik z artı 3 eksi 12i eşitliğini sağlayan z karmaşık sayısını bulunuz demiş. Şimdi ben bu eşitlikte z gördüğüm yere a artı bi gençler, eşlenik z gördüğüm yere ne yazacağım? A eksi bi yazacağım. Anlaştık. Bunları burada yerine yazalım. Klasik bir soru oluyor o zaman bu. Z'nin yerine ne yazmış olacağız? Bakın a artı bi eşittir 2 çarpı a eksi bi yazdık gençler. Buradan artı 3 a eksi 12. Evet. Düzenleyelim şimdi bunu. A artı bi. Buradaki reel kısım ne olur gençler? 2a artı 3 olur. Bakın düzenleyerek yazacağım demiştim. Artı gençler eksi 2b eksi 12 yazalım çarpı i. Düzenledik, görüyor musunuz? Reel kısmı reel kısmı, sanal kısmı da sanal kısmı eşitledik gençler. 2a artı 3 neye eşit oldu? A'ya eşit oldu.
Buradan A'yı kaç bulmuş olduk gençler? Eksi 3. O cepte dursun. Bir de gençler eksi 2B eksi 12'yi gençler neye eşitledik? B'ye eşitledik. Buradan da gençler 3B 12 oldu. B'yi de kaç olarak bulmuş olduk? Eksi 4 olarak bulmuş olduk. Bizden Z sayısını istiyordu. Eksi 3 eksi 4i şeklinde Z sayısını elde etmiş olduk. Evet, şimdi X ve Y sayıları olmak üzere demiş. Z sayısını vermiş gençler. Bakalım az. Sanal kısmı demiş ya. Reel kısmı ne bunun? 3y eksi 3x gençler. Orada i'li terimleri bir araya getirelim gençler. X eksi y artı 2i yapalım. Hah, şimdi oldu. Bu karmaşık sayının eşleniğinin sanal kısmı demiş. Eşleniğinin sanal kısmı. Bunun eşleniğinin sanal kısmı dediği zaman gençler şurayı geri alalım. Şöyle daha güzel çizelim. Evet. Eşleniğinin sanal kısmı demiş ya gençler. Eşleniğini bulalım. Ne olacak? Burası aynen kalacak. 3y eksi 3x gençler. Şuraya eksi koyarak yazacağız. Tamam mı? X eksi y artı. Evet. Şu eşleniğin sanal kısmı burası olacak. Şimdi eksi y getirebilirsiniz. Eksi parantezinde x eksi y artı 3 neymiş gençler? Eksi 3 eşitmiş. Eksileri karşılıklı kaldıralım gençler. O zaman x eksi y artı 2 ne eşit olacak? 3'e x eksi y değerimiz ne olacak gençler? 1 olacak. Bize bu sayının reel kısmını sormuş gençler. Yani neyi sormuş bize? 3y eksi 3x'i sormuş. Bunu da eksi 3 parantezinde x eksi y yazalım gençler. Anladınız değil mi? X eksi y'yi ne bulmuştuk? 1. O zaman bu sayının reel kısmı da ne olmuş olacak? Eksi 3 olarak bulunmuş olacak gençler. Şimdi karmaşık sayılarda toplama işlemi demişiz gençler. Toplama ve çıkarma. Burada karmaşık sayılarda toplama işlemi yaparken gençler reel ve sanal kısımlar kendi arasında ne yapılır? Toplanıyor. Anladık mı? Evet. Şöyle diyelim. Reel ve sanal kısımlar. Reel ve sanal kısımlar. Zamanımız çok geçti mi? Bakayım aslında gençler. Yok. Yeterli zamanımız var. Reel ve sanal kısımlar kendi arasında toplanır. Kolay bir işlem yine. Yani şuradan gençler şimdi işte Z1 sayısı var diyelim. A1 artı IB1 olsun. Z2 sayısı olsun gençler. A2 artı IB2 olsun. Bunları biz topladığımız zaman gençler Z1 artı Z2 dediğimiz zaman reel kısmı kendi arasında topluyoruz gençler burada. Yani A1 ile A2 kendi arasında, i'li terimleri yani B1 ile de B2 kendi arasında topluyoruz. Tamam, bu kadar. Başka bir şeyimiz yok. Evet. Devam edelim. Şimdi örnek gelsin. Buradan gençler Z1 artı Z2 demiş ya, Z1'i yazalım. 5 artı 12 gençler. Z2 eşittir 3 eksi 4. Bunları kendi arasında toplayacağız. Buradan yani bize neyi sormuş çünkü? Z1 artı Z2'yi sorduğu zaman gençler reel ve sanal kısımları topluyoruz. Ne olur? 5 3 daha 8, 12 eksi 4 ne kalır gençler? 8 kalır. Evet. Z1 eksi Z2'yi sormuş bize. Z1 aynen yazıyorum gençler. 5 artı 12i. Z2 eksiyle çarparak yazıyoruz gençler. Yani eksi 3 artı 4. Şimdi yine toplayalım taraf tarafa. Buradan ne gelecek gençler? Z1 eksi Z2 tabii ki. Burası ne olacak gençler? 5 eksi 3 ne olacak? 2 artı 16 i şeklinde sonucumuzu elde etmiş oluruz. Evet. Reel ve sanal kısımları kendi arasında toplayıp ne yapmış olduk gençler? Çıkarmış olduk. Evet. Burada dersimizi bitiriyorum gençler.